Birleşmiş Milletler, Birleşmiş İslami Milletlerin veya ticarethanelerin veya binaların, apartmanların girişine bu hadis-i şerif asılmalı. En İbni Ömer radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gal: El müslimul ahul müslimu muslimu la yuzlimuhu ve la yuslimuhu men kâne fi haceti ahihi kâne Allahu fi hacetihi ve men faracca an muslimi kurbeten faraccallahu anhu biha kurbetun min kurabi yevmel kıyameti ve men satara muslimen satarahullahu yevmel kıyameti. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, haksızlık yapmaz, onu düşmanına teslim etmez. Müslüman kardeşinin ihtiyacını gideren kimsenin Allah da ihtiyacını giderir. Kim bir Müslümandan bir sıkıntıyı giderirse Allah-u Teala o kimsenin kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Kim bir Müslümanın ayıp ve kusurunu örterse Allah-u Teala da o kimsenin ayıp ve kusurunu örter diyor sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu ala Resulina Muhammed.